Kur korumalı hesaplarda politika faizinin 300 puan üstündeki azami faiz uygulaması sona erdi. Karar Resmi Gazete'de yayımlandı. Yeni karara göre kur korumalı hesaplara uygulanacak asgari faiz oranı politika faiz oranında olacak. Ancak üst faiz limiti olmayacak. Faiz oranı bankalarla hesap sahipleri arasında serbestçe belirlenecek. Dövizde dönüşümlü kur korumalı hesaplarda faiz tavanı 26 Ocak'ta kaldırılmıştı. Kararda şu ifadelere yer verildi. 23.02.2022 tarihli ve 5206 sayılı Cumhurbaşkanı kararıyla yürürlüğe konulan mevduat ve katılma hesaplarının kur artışlarına karşı desteklenmesine ilişkin kararın 5. maddesinin 1. ve 2. fıkraları aşağıdaki şekilde değiştirilmiş, aynı maddenin 3. ve 4. fıkraları yürürlükten kaldırılmıştır. Bu karar kapsamında destekten faydalanacak kur korumalı hesaplara ilişkin faiz oranı ikinci fıkradaki asgari orandan az olmamak üzere bankalar ve yararlanıcılar arasında serbestçe belirlenir. Katılım bankalarında açılacak kur korumalı hesapların katılım bankacılığı esasları çerçevesinde belirlenecek kar payı oranlarına uygun şekilde açılması gerekir. Mevduat bankalarının kur korumalı hesaplara uygulayacağı asgari faiz oranı, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından belirlenen bir hafta vadeli repo ihale faiz oranıdır. Bu karar hükümlerini Hazine ve Maliye Bakanı yürütür.